Canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Sevgili Oğlak Burçları, burada mısınız? Güneşi, ayı, yükseleni Oğlak olanlar, bu açılım kısacık sizin için. Kısa kısa şöyle bir Haziran ayında neler bekliyor sizi bir yapayım dedim bakalım. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar abone olursanız çok mutlu olurum. Özel açılımlar için de Instagram linkinden tıklayarak randevu oluşturabilirsiniz. Şimdi ee, bakalım sizleri Haziran ayında neler bekliyor? Aklınızda birileri varsa onlarla ilgili de bilgi alacağız. Duygu kartlarımıza soracağız. Havadis. Vay. Kafes. Aşk. Ay ay ay. Ayrılık. Ah kıyamam, ah kıyamam. Canlarım, sizler sanki seve seve birinden ayrılmışsınız gibi hissettim. Şimdi diyor ki kartlar, e, siz diyor birinden haber beklemişsiniz veya birine haber göndermek istemiş olabilirsiniz. Ama aklınızda birileri varsa bakın, aklınızdaki kişilerin size tutkusu hala çok yüksek arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. <clears throat> Pardon. Kendinizi bir dönem böyle bir kafesin içinde sıkışmış hissetmiş olabilirsiniz. Maddi manevi. Hani genel olarak bazen böyle iyileşmek isteriz, içimize kapanırız ama bir türlü bir türlü o çıkar yolu bulamayız ya, tam da kendinizi öyle hissetmişsiniz. Ama diyor ki kartlar, aklınızdaki kişileri eğer düşünüyorsanız bana bir şey hissediyor mu diye, evet arkadaşlar. Bu kişi, kişi size ayrı olduğunuz halde hala aşık diyor kartlar, bakın. Bu kişi size aşık. Sadece iradesiz, iradesiz ve biraz da korkak olabilir. Kayıplarından korkuyor. Birazcık bir tık da böyle bir pinti bir karakter olabilir. Kısa vadeli başarıları yüzünden sizi kaybetti diyor kartlar. Ve şu anda da bu kişi işine gücüne odaklanmış. Endişeli ve korku içinde sizi kaybettiğini düşündüğü için. Çünkü diyor ki ben işime gücüme parama odaklandım ve onu kaybettim. Peki sizin için çekelim bir kart. Adalet, karar aşaması, kader çarkı. Canlarım bakın. Şimdi bazılarınız aklınızdaki kişiyle barışmak istiyorsanız eğer, evet kartlar diyor ki bu karar sana ait olacak. Bu kararı sen vereceksin. Yani e, örnek veriyorum, size bir adım attığında veya ilişkisi süregelen arkadaşlarım, bu da geçerli, bakın şu şekilde düşünün. İlişkiye şans verip vermemek yine sizin elinizde olacak diyor kartlar. Ve e, bu kişinin size karşı tutkuları çok yüksek olabilir. Hani böyle dayanamıyor olabilir. Sizi gördüğü zaman çok özlüyor olabilir.
Ama kader çarkı diyor ki size diyor öyle bir fırsat, öyle güzel şanslar, öyle güzel kader, yani burada kader müdahale edecek diyor size bakın arkadaşlar. Burada size kaderin bir e, cilvesi mi desem, bir oyunu mu bana, kaderimin bir oyunu mu bu? Hani burada kader müdahalesiyle maddi manevi, çünkü şans deyince bir tek aşkta olmaz biliyorsunuz. Maddi manevi şans gelecek olabilir ve aklınızdaki kişiyle ya da hayatınızda biri varsa, bakın altını çiziyorum. Onunla ilgili kararları da en son artık sizin almanız gerekiyor olabilir. Hani e, bu karar size ait arkadaşlar. Siz ne derseniz o diyecek. Karşı taraf sanki size boyun eğecek gibi hissediyorum. Çünkü <clears throat> size aşkı da duyguları da taze bu kişinin hala. Bakın her ne olursa olsun. Hem duyguları taze hem aşkı taze. Hatta böyle bir her an adım gelebilir size buradan arkadaşlar. Ee, yorumlara şunu yazabilirsiniz. Büyük fırsatlar bana kolaylıkla gelir veya şans benimle yazabilirsiniz. Canlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.